Oğlum çat çut sesler geliyor lan.
Atla.
Devam et. Oğlum ben
Oğlum bir şey olursa var ya, buradan kaçmamız çok zor ha.
o balık bana göz korkusunu etsin onu görmüşsün.
Al.
Yere inmesi de tehlikeli. Yerde neler var baksana. Allah çarpsın daha demin gülme sesi geldi lan. Girmeden önce ekmek suyu, hatta korku oyunu var ya, hatta video oyunu.
Atla.
Hayır hayır, tablette oynadığımız.
Güvenim.
Aynen Granny. Onda hatta gülme sesi geliyordu. O ses geldi.
Hadi girelim.
Atla. Kamera.
Işığını açsana. Işığını aç.
Şuraya büyük bir şey yap.
Işığını aç. Açtın mı?
Yok oğlum. Oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geçmeyelim diye koymuşlar bunu.
Arkası da var lan.
Oğlum bu ne lan?
Burası ne? İçeri bak bakayım ne var.
Örümcek ağları falan var. Tam geçmeyelim.
Gel. Abi. Yürü.
Ya oğlum. Bildiğimiz ev lan burası.
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayakla bas.
Oğlum, cami mi burası?
Oğlum her yere sağ ayakla basın. Abi dur. Abi bunlar ne? Abi arkamıza ışık tut ara sıra bak ben.
Biri var mı?
Davlumbaz.
Oğlum burası yanmış lan önceden.
Abi bir şeyler ses geliyor lan. Işık.
Burada yangın çıkmış hacı. Gel baksana. Bak duvarlar yanmış bak.
O ne lan? Çerçeve gibi bir iz var. Gir bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oha. Oğlum dışarıdan küçücük lan bu ev. Bakın arkadaşlar yanmış ev.
Burada. Burada baksana bir duvarda bir şey varmış.
Oğlum sikim.
Oğlum yapma lan.
Oğlum pişti. Oğlum burada bu sandalye ne arıyor?
O ne lan yerde?
Bu ne oğlum?
Oğlum büyü mü yapıyorlar burada?
Bismillahirrahmanirrahim. Abi bu ne? Kürek ne işe yarıyor burada?
Kanka ben korkarım ha.
Sıçramış kurdu. Ay biraz çekeyim.
Yukarısı var mı?
Bilmiyorum ki.
Burası ne? Tuvalet. Yemin ediyorum tırsın. Onun sikeyim. Kedi pati izleri mi?
Hacı duvarı tırmalamışlar lan sanki. Bak.
Kedi izleri sanki, bilmiyorum. Abi çok korkunç lan. Eskiliğini görüyorsunuz, örümcek ağlarını. Kanka yürü. Çok tırstım, yemin ederim çok tırstım. Allah belamı versin, çok tırstım. Bıçağı versene. Bismillah. Orası ne? Orası açık mı? Şu karşı açık mı?
Bak.
Girelim mi? Bakın arkadaşlar. Yanımızdaki tek konuma. Bir şey olursa hiçbir şey yapamayız. Buranın da yukarı var.
Gideyim mi?
Bismillah de. Bismillahirrahmanirrahim.
Tuvalet burası.
Tuvalet mi? Göstereyim mi?
Biz ışık tutuyoruz diye bu kadar yani. Görüyorum. Olay burası zifiri karanlık.
Herhalde. Abi.
10 saniye ışık kapatalım mı?
Şşş. Çatır çutur sesler geliyor oğlum. Sak.
Aman aman.
Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Oğlum yürü yürü. Yürü yukarı. Yürü bismillah de. Bismillahirrahmanirrahim. Dal düşüyor.
Yukarısı çatı. Sarmaşıklar kapatmış çatıyı. Uzun zaman giren olmamış.
Girmeyelim o zaman. Çünkü girecek yer yoktu değil mi?
Olmaz. Video montajlarken arkada bir şey çıkarsa korkarım ben.
Şuraya bakalım mı? Buraya bakmaya geldik oğlum. Bismillah de. Oğlum bu ne lan? Bakın bomboş arkadaşlar. Al sen çek bakayım az.
Prizler sökülmüş.
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Çatı katına girdik. Baca var. Gel. Abi. Şu an
Bir dakika.
buraya girmeyin, örümcek abi.
Şu örümcek ağını çeksene.
Kelebek takılacak şimdi oraya.
Oğlum gidin lan. Üstüne kondu.
Üzerime kondu arkadaşlar. <laughs> Sen bundan sonra bize eşlik edeceksin. Şeytan kılığına girmiş olmasın lan bu. Bu bizim kankimiz artık.
Bak bakayım.
Örümcek ağlarına bir şey gözükmüyor.
Gel gidelim öbür evin çatısına.
Burası da böyle. Oğlum.
Yemin ederim bir şey gördüm sanki.
Oğlum bak gerilim yaratma, gerilim yaratma. Yürü.
Burası yok değil mi? Burası çek tamam.
Arkadaşlar ışığı kapatırsak şu şekilde her taraf. Bir dakika, sadece ışığı kapatacağım. Sadece ışık kapanmıyor.
Yürü.
Artık buraya da montajlarsın. <laughs>
Burada Bodrum'a inen bir yer var, inelim mi? Oğlum bu aşağı inelim mi?
Oğlum. Allah çok bu ne lan? Girilir mi?
Girilir mi?
Önden gir asker.
Şuraya
Buraya girdiğimiz yer. Önden mi gireyim?
gir.
Al.
Gir, kameraman önden gider.
Öyle bir kural yok hacı. Şimdi sen uyurdun.
Gir.
Oğlum her taraf örümcek ağ lan.
Altından giremez misin?
Ayağımla essem ilk önce.
Gir.
Benim her tarafım örümcek ağ.
Köpek avlıyor.
Ben daha gençliğimin baharındayım ya.
Nasıl bir yer?
Küçük.
Küçükse girme. İçi boşsa girme. Gel lan gel.
Burada da kelebek var.
Tırsıyorum lan.
Kelebekler hayır alamet falan değil ha. Kapalı yerde kelebek mi olur?
Ne var orada?
Kelebek gene.
Üstünde mi abi?
Hayır. Uçtu. Ha bura mı konmuş? <laughs>
Hadi yürü. İstiyorsan önden gideyim. Buraya çektin mi?
Girdik buraya.
Girdik mi?
Burada ne vardı? Hatırladım, buraya girdik.
Çatıya mı çıkıyor?
Oğlum, arkadan tak tuk sesler geliyor lan.
Çatıya mı çıkıyor?
Oy, içime bir ürperti geldi. Çatıya çık. Yok mu? Buraya mı çıktın? Çık buraya.
Ne lan? Zincir çek. Zincirli. Kanka zincirli mi? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Alperen'le birlikte bir eve geldik. Bir olaylar tarafından boşaltıldığı söylenen bir ev. Mezarlık videosunda demiştik geleceğimiz ama Oğuzhan yok, bu sefer yanında Alperen var. Instagram'larımızı aşağıdan takip edebilirsiniz. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse daha korkunç bir yere gitmeyi düşünüyoruz. Gideceğiz mi Alperen?
Gideriz. Buraya bakalım bir de.
Abi. Videoya girmeden önce buraya girdik arkadaşlar. Belki kayıttaydı kamera. Kayıttaysa göstereceğim. Kedi geldi peşimizden. Biz demir parmakların üstünden atladık. Şuralara falan gittik. Baktık bir. Çok değişik. Yemin ederim kalbim duracak. Sen ne düşünüyorsun Alperen?
Hala çeksin. Motor geçsin bir. Eğer daha demin video kayıtlıysa çarçurt sesler geliyordu.
Biraz sesli konuş. Ananı sikeyim.
Allah çarpsın hala geliyor.
Arkadaş. Kedi. Ananı sikeyim.
Abi bu kediler çoğaldılar.
Evet arkadaşlar. Biz videoya geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Korkmanıza bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Şimdi gireceğiz. Bu ne lan? Askı. Gireyim mi? Hı?
Hayır. Şey tutsun.
Bak şuraları çek. Bir sürü bir şey değiştirmişler gibi. Bir su. Elektrik.
Gel.
Al kameraman. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Burası banyo sanırım. Bir sürü fıs fıs var lan. Bir. Çakmak gazı mı bunlar?
Çakmak gazı çekmişler buradan.
Aynen.
Önceden girmişler buraya.
Gel. Bakın buraya soba kuruluyor ama burası şey değil mi lan? Banyo değil mi? Ne lan? Dur buraya en son girelim. Buraya gir. Oğlum ev çökecekmiş gibi his var lan içinde.
Lan bu lop diye aşağı düşeceksin. Hı.
Burası da yanmış. O diğer yer gibi.
Rutubet olmuş.
Camlar kırılmış.
Aynen. Burası
İçim ürperti getiriyor.
şuraya gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadan çarpmış sesler, önden çarpmış sesler.
Önden gitsen.
Merhaba.
Önden geç. Sen çek. Dikkat et lan.
Ulan.
Burada eski bir şey. Yukarıda bir şey var mı? Bak. Buraya.
Yok abi, kamerayı gösterdim.
Aha. Mutfak. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Ayrılma. Görüyorsun.
Oğlum.
Uzbek'in yaptığı gibi şeyler değil mi lan?
Şu geriye gelsene. Geriye. Ne yazıyor oğlum burada?
Değişik bir şey oğlum. Görelim.
Of.
Odaklasana.
Oven.
Şu an çeksene ya.
Benim.
Açar. Benim.
Burada benim
Bıçağı ver.
bir şey. Burada da ayrılma yazıyor. Herkes ancak bunları biz yazdık.
Yok. Bu önceden buraya birisi girmiş ya. Allah ben. Gerisi kırdım lan.
Buraya girmişler oğlum. Ben bir açıyorum.
Hı?
Açıyorum. Buranı açıyorum hacı. Oğlum hiçbir şey yok ki.
Buraya dikkat et lan.
Hiçbir şey yok ki zaten burada. Ananı sikeyim. O ne lan?
Bak bak bak. Kapı oynuyor mu?
Oğlum korkuyorum lan. O ne lan? Oğlum açık hala bu kapı. Video başında da açıktı zaten açık.
Oğlum o ses nereden geldi?
Kalp nasıl uzatıyor?
Kanka bu bıçak yerimize girmeden canımı sıkıyor. Kanka ne oldu? Videoda bir şey göründü mü?
Oğlum lan ben de biliyorum kim arıyor lan, kapat lan. Abi korktuğumuz yetmiyor zaten. Bir de şimdi birileri arıyor. Ay sıçıyorum.
Bunu ver, ışın birini bana ver.
Bir dakika kanka, şu vereceğim şimdi sana. Burası daha demin geldiğimiz yer.
Ayak izleri var lan.
Gösterdim onu video başında. Ben çıkalım, ben korkuyorum acı. Yemin ederim çıkalım. Al, atla.
Işık tutsana bir. Işık tutsana bir.
Tutuyorum zaten.
Ver. Bu ne lan?
Çık çık çık, sıçacağım şimdi.
Ver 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 ver. Kamerayı da ver. Tut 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 tut. Kanka.
Ne oldu, ne gördün?
Buraya.
Burası <laughs> kapalı. Zaten girdiğimiz yer burası. Ne oldu oğlum?
Yemin ederim ses geldi. Çıkalım.
Burada bir şeyler yok.
Çıkalım.
Burada bir şeyler yok.
Işığı tut, çıkıyor.
Oh.
Dedikleri kadar var lan bu.
Tamam.
Ah. Evet arkadaşlar, video bugünlük bu kadardı. Aşağıda beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve çan simgesine basarak bildirimleri aktif edebilirsiniz. Ve bir yorum bırakın ve nereye gitmemi istiyorsanız oraya söyleyin. Aslında evin yanında yapacaktık kapanışı ama kaçtığımız için bazı sesler daha gelmeye başladı. Vallahi billahi elim ayağım titredi. Kaçtık oradan, buralara bir yerlere geldik.
O kapı kapanmadı lan nasıl? Nasıl oldu o ses?
O kapı kapama sesi geldi, kapı açıktı lan.
Bakarız bir kere daha. Videodan sonra bakalım.
Vallahi bilmiyorum. Ne demek istiyorsun kanka? Instagram'larımızı bulabilirsiniz. Şuralara bir yerlere koymuşumdur.
Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen, yakında Apo kardeşimiz de açacak kanal. Onu açarsa linkini falan koyarım açıklamaya. Onunla da ayrı videolar çekeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.